Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle kendi dilimin ikinci videosunu da yapacağım. Dur, ezan sesi okunuyor ama boş verin. Şimdi sıra onda değil çünkü. Bakın, bu da kendi dilimdeki diğer kelimeler. Bakın, 22.04.2025 tarihinde yazmışım. Zambak falan filan, güvercin. Hepsi burada hocam. Ben şimdi bunları başlığı ekleyeceğim. Burada bakın. Başlık şöyle. Bu da birkaç gün önce yazdığım an kelimesi. Dil bilgisi kurallarını size detaylı şekilde anlatayım mı? Zaten dil bilgisi kurallarını başlığa yazmayacağım. İyi dinleyin. Bir daha söylemem çünkü tek söyleyeceğim. Dil bilgisi kurallarını. Allah rüzgar. Dil bilgisi kuralları. Bir eylemin geçmişte mi, gelecekte mi, şimdi mi olduğunu anlamak için bazı harfler kullanılır. Mesela şu harf, ters üçgen harfi, yani telaffuzu L şeklinde olan harf kullanıldığında bir kelimenin sonunda eylemin devam ettiğini gösterir. Mesela koşmak kelimesi sonunda bu harfi getirince koşuyor anlamına gelir. Bu harf ise, yani hangi tarafsa bu sola bakan üçgen harfi ise eylemin de geçmişte kaldığını gösterir. Yani koşmak, koşuyordu. Geçmişte kaldı koşma eylemi. Bu sağa bakan üçgen ise harfi ise eylemin gelecekte yapılacağını gösterir. Yani koşacak, koşmak üzere gibi anlamlara gelir. Not: bu anlattıklarımın olması için bu harflerin cümlenin içindeki son kelimenin sonuna da olması gereklidir. Olmalıdır. Yani ikinci, bir cümleyi soru sorma anlamında kullanmak için cümlenin en sonuna şu harf kullanılır. Baklava şekli. Baklava şekli. Aklınızda iyi tutun. İçi boş ve kırmızı renkli değil. Bu kare sembolü. İçi dolu kare sembolü. Zaten daha kare yok. Ama şöyle bir şey var. Uygulama hatta ama büyük kare ve küçük kare olmak üzere iki ayrı kare sembolü de var. Küçük kare içi dolu olunca sembolü cümlenin sonundaki kelimenin sonuna konulursa sahiplik anlamı katar. Yani top benim topum oldu. Bana ait veya başkasına ait bir top olduğunu anlatır. Mesela sen diyorsun, top kelimesi sonra o harfi ekliyorsun şu kareyi. Senin topun oluyor, anladınız mı? İçi boş üçgen. Buna aşırı dikkat edin. İçi boş üçgen sembolü cümle içinde tek başına olursa ve bütün kelimelerden önce gelirse olumlu anlam katar. Yani o olumlu anlamı katar. O anlamı diye kafanız karışmasın. Yanlış yazmış. Dil bilgisi kuralları 5. Bu içi dolu şey harfi, içi dolu Üçgen harfi içi dolu, öbürünün içi boştu, içi dolu üçgen harfi eğer kelimenin en başına tek bir şekilde yazılırsa işaret anlamı katar. İşaret zemiri yani o anlamı. O yaptı, şu yaptı gibi. Bunlar da kelimeler işte. Bunları başlığa yazacağım. Alfabeyi de yazacağım anlamadıysanız. Bir son dil bilgisi kuralı da şu. Dil bilgisi kuralları iki nokta üst üste. Eğer büyük kare, buna dikkat edin. Dikdörtgen gibi yapmış ama bu büyük kare harfi. Çok dikkatli olun öbür harflerle karıştırmamak için. Büyük kare harfi yani büyük kare harfi cümlenin başında içi dolu üçgen birleşik düşünün. Yani şöyle düşünün. İçi dolu büyük kare ile içi dolu üçgen harfi bir yan yana yazıldı mı kelimenin başında şu anlamı katar. Koşul eki. Bu çok dikkatli olun. Koşul eki şu anlama gelir. Yani eğer olursa onun gibi anlamlara gelir. Anladıysanız eyvallah. Eğer olursa gibi anlamlara gelir. Bu kadar. Hadi hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet kalın. Bye. Bye.